Ee, merhabalar arkadaşlar. Bugün Rohan e, ekibi olarak Terraria'dan kaldığımız yerde Theodred'le beraber eğlencemize, aksiyonumuza ve yeni şeylere açık bir halde başlamış bulunuyoruz. Söz sende.
Merhabalar, ben Theodred, namı değer Ömer. Bugün sizlerle birlikte Terraria oynuyoruz. Evet, madene mi ineceğiz? Ne yapacağız bölüm?
Şimdi, ya şimdi şöyle bakıyorum da bayağı bir sanki genişledik gibi. Biraz daha maden yapalım. Tamam mı? Ee, bugün akşam da olmadı Eye of Çuçu'yu çağıralım.
Okey. Ben aşağı önceki bölümde şey yapmıştım böyle.
Nasıl olsa Nurs'umuz, Nurs'umuz geldi nasıl olsa. Şu tungstenlerden olabildiğine tungsten kazmamız lazım. Tamam mı?
Okey.
Ee,
Yazalım.
nerede o? Mushroom bu değil. Tungsten ve gold abi. Bu ikisi, bu ikisi bizim cebimizde dursun. Bunlarla çok efsanevi epik şeyler yapacağız. Ee, neler var? Start trap falan. Bunlar değil. Çok da bir şey yok. Bugün bayağı bir kazmamız lazım.
O zaman aşağı.
Aynen, bugün bayağı bir kazmamız lazım.
Ya dümdüz aşağı inek böyle dolanarak şey oluyor ya.
Ya kanka o ya ama dolandığın zaman da şeyleri bulabiliyorsun ya, o yüzden ben dolanarak gitmeye çalışıyorum.
Zor oluyor.
Neyse, şurayı maden yapalım, şu chest'i. Şu chest'i maden yapalım. Şu chest'i içine paraları atalım. Fakir. Çok fakiriz. Ne geldi? Dur kanka. Oo, bir tane şey geldi. N P C geldi. Ben bir selam çakayım bakayım bu N P C abimize. Ne varmış? Bunlar ne lan? Çok da bir şey yokmuş. Devam. Çok useless şeyler sattığı için arkadaş. Şöyle hızlıca seriden. Oo, ben oraya değmem dedim ya. Evet. Gördüğünüz gibi.
Ne oldu?
Ya kanka ben oraya değmem dedim. Değdim ama öldüm. Hızla düşüyordum.
Tamam, bir şey olmaz gelsin.
Şuraya bir yapışalım.
Yapış.
Ben buraya düştük. Yine buraya yapışalım. Mezar taşımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada. <laughs> Mezar taşımız. Oğlum biz nasıl bir yer yapmışız lan? Aha geliyorum lan.
Aşağıdan maden, maden indik ya.
Abi şimdi tungsten. Tungsten ve gold abi, tamam mı? Tungsten ve gold. Ben şu aptal solucanı bir... Ha tamam.
Ben yukarıdan yukarıdan vuruyorum.
Tungsten ve gold. Şimdi önemli olan şey bu.
Gerisi sıkıntı değil.
Adam akıllı bir iniş yapacağım ben şuraya.
Lan abi benim şeyim yok değil mi? Kuşum yok, vurmuyor o yüzden. İnanılmaz. Tungsten tungstendir deyip kazıyoruz arkadaşlar. Hmm, şimdi biz...
Aşağı mı indin sen?
He ya ben aşağı indim de copper var burada. Burayı bir aydınlatalım. Aha burada bir şey var. Ne var? Glow stick. Hmm, güzel. Arkadaşlar glow stick de böyle hmm, nasıl anlatayım size ben. Denizin altında gördüğünüz gibi suyun altında meşale yanmadığı için glow stick kullanıyoruz. En makul bir şekilde böyle anlatabilirim. Şu aptal yengeci dodge'layabilirsem çok tatlı olur. Bak gördüğünüz gibi burada yanmıyor ama bu bize gene ışık sağlıyor. Şuraya bir atalım şunu. Gel lan buraya. Gel lan. Oğlum bu nasıl bir silah? Oha. Bir de vuruyorum şu an. Bu nereye gidiyor? Çok bir yere gitmiyor. Silver değil mi? Silver'ları da alalım abi. Iron'mış ama. Bunları da alalım. Ee, sen hala copper kazma kullandığın için yavaş kazıyor olman gayet normal. O yüzden gel gidelim. Abi tungsten var karşımızda.
Yukarı.
Hemen.
Ha, aşağı. Aşağı gittim.
Sen in abi, sıkıntı yok. Ben hallettim burayı. Ben kazdım. Ee, tungsten, tungsten e, gold bulabilirsem platinum.
Kazma koyayım. Kazma koyayım. Koyayım.
Başka efendime söyleyeyim. Hayır oğlum, Nasrettin hocayım ya. Durduğum yeri kazdım ama. Onlar copper abi. Onlar çok bir işlev değil ya. O yüzden kazmasan da olur. Onları kır abi. Tamam. Ametistleri de aldık. Evet. Buraya geldik. Şimdi buradan asıl önemli olan e, gidiş yönümüz. Şimdi ben diyorum ki şuradan mantarlara gidelim. Soldan yapıştıralım abi. Tren, rayı, tren yoluna sağ tıkla.
Gene aynı yere geldik.
Aynen öyle. Gene aynı yer. Aha. Tungsten. Dur abi, geri dön.
Ben seni hep geçiyorum ha.
Oğlum tungsten gördüm. Aha gold da var. Gel abi. Öncelikle aşağıyı bir kazalım. Lan oğlum yavaş gel.
<chuckles>
Hız yapıyorum bir de o kadar.
Oğlum. <laughs> Tamam in la in, boş ver. <laughs> İn. Ya da dur, sen şu kafadaki tungsteni al abi, yukarıdaki.
Hadi gel bay bay.
Ben de şeyi alayım, gold'u alayım.
Trenle vura vura öldürüyorum slime'ı.
Al işte. Yok yokmuş ama olsun. Abi bu ne? Bu, abi bu ne?
Mantar mekanına geldik.
Abi mantar mekanına geldi. Altımızda örümcek var abi, bu ne?
Ben tren rayında kaldık, nasıl girdik ya?
Abi sağ tıklıyordun yukarıda sol üstte. Abi işte bak bak.
Oo, ben mantarları kazıyorum.
Bak gerçekten bu böcekten nefret ediyorum ya. İttirip kaktırıyor bir de benim. Abi örümcek var.
Şu mud bloklar bir şey bir şey yarıyor mu?
Ne abi?
Şu mud bloklar var ya.
Kanka onlar yarıyor.
Mavi blok.
Mantar N P C'si var bir tane, tamam mı? Mantar N P C'sini çağırabiliyorsun. Mantarcı başını. Şu goldları bir temizleyek. Sen orada gold, tungsten, iron.
Ben burada öldüm vardı, ben öldüm.
Niye lan? Gene niye öldün?
Ölemedim, ölemedim. Tamam kurtuldum. Burada zombiler. Onlarla fightlıyorum.
Tamam boş ver, sen yanıma gel yanıma. Tungstenle kazacağız dedik ya.
Ben burada maş, mushroom taşı kasıyorum.
Hey tamam sen bilirsin. Çok bir işlevi yok onun da. Aha bir tane de zombi benim başımda. Lan onu değil şunu. Oho burada bir şey daha var. Evet. Burada bir tungsten yatağı daha bulduk. Hemen kazmaya devam abi. Meteorit inene kadar böyle takılacağız. Tabi hala meteorit iniyorsa. İnmiyorsa da bu gece Eye of Çuçu gecesi yani. O yüzden birazcık sağlamlaşmamız gerekiyor.
Aynen.
Sen o yüzden yıldızlı oklarını, silahlarını falan umarım kullanmamışsındır diye umut ediyorum.
Ben biraz mermileri bitirdik ya.
Tamam, mermi alırız. Ama yıldızlı oku harcamaman senin için daha iyi olur.
Bak onu hiç ellemedim bile.
Tamam, güzel. Keşke bir Spelunker Potion'um olsaymış. Şurada bir yerde bir N P C daha vardı. Neredeydi ki la o acaba? Neyse. Bakalım. Görünüyor mu şuradan? Görünüyor. Güzel. O yukarıda mı peki? Yo. Aa yukarıdaymış. Tamam o zaman sıkıntı yok. Evi büyütmemiz lazım abi bu arada.
Ya daha ne yapacaksın eve?
Oğlum daha oho daha o hiçbir şey değil. Yanlışlıkla torçu kırdım. Şurada bir yardıralım bakalım ya. Ben buradan iyi bir şey çıkacağını umut ediyorum ya. Ufaktan bir sanki görünüşte bir şey var ama şöyle bir gidelim bakalım. Bayağı bir tungsten kazmamız lazım. Gold kazmamız lazım. Daha şimdi bir de Wall of Flesh var yani. Wall of Flesh'e kadar çıkmamız lazım bizim.
Wall of Flesh'e kadar çıkarsak üf. Oyunun yarısını tamamlam.
O kadar diyorsun.
Oğlum sen ne diyorsun? Ne diyor? Ha iyi tamam, hadi git güle güle. Gece oldu. Şimdi bakalım Blood Moon'sa bugün Blood Moon'la fightlarız. Değilse şeyle fightlayacağız. Eye of Chuchu'yla. Hadi bakalım. Da yukarıya çıkmamız fena olmaz ya. Yukarıya mı çıksak ne yapsak bilemedim. Ee, hadi la. Neyse şöyle gidelim madem. Ne oluyor öyle? He, düzdaşmış. Şöyle koyalım torçumuzu. Sen orada paso madene yapış abi, tamam mı? Aynen.
Ben buraya bir çıkış ayarlıyorum. Daha rahat çıkabilmemiz için.
Bakayım. Ha olur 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 olur. Oraya çünkü daha çok gideceğiz. Asıl şeyden sonra görsen olayı. Wall of Flesh'ten sonra gör Terraria'yı. Abo. Ama Wall of Flesh'i kesmek de neredeyse
İmkansız.
gibi bir şey. Abi ne oluyor lan? Burada ne var? Oh shit.
Rohan'la imkansız da otur izle.
Ay doğru bu arada. Oğlum zombinin kafası ters dönmüş. Hadi. Zıplasanız oğlum. Kardeşim beni oraya getirtmeyin işte ya. Siz zıplayın ölün işte böyle. Hayır bu hoş değil yani. Ya o zaman beni sinirlendirdiniz gerçekten. Ah ah. Bom. Hayır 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 hayır. Oh. Shit.
Bir şeyler oldu orada belli.
Bombayı kafama attım abi. Nasıl?
Aferin sana.
Çok güzel oldu. Hoş değil. Ha, iki iki buraya nereye kadar ya? Ya er... Karşım gelin de adam akıllı fightlayak deyip kaçıyorum ben.
<laughs> Adam akıllı gelin deyip ka kaçan iyi.
Aynen aynen. Oo bir de piran. Oo kardeşim buranın suyunu acil boşaltmamız lazım. O yüzden bombacı mülayim her zaman hizmetinizdedir. Oğlum öldüm lan, öldüm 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 öldüm.
Yo ölmedim.
Henüz değil. Ama birazdan. Bunu gömeyim de bari biraz canım olsun. Şimdi şuranın suyunu kesinlikle boşaltmamız gerektiği için şuraya bir bomba daha sallıyoruz abi. Patla, tamam. Şimdi biraz da olsun şuranın suyunu boşaltacağız ki aşağıdaki artık demir midir, silver mıdır, ne haltsa onu almamız lazım.
Ben şu an hiç maden yapmadım ama aşırı iyi bir şey yaptım ben.
<laughs> Çıkış. Kardeşim çıkış her daim önemlidir. Piranha ile fightlıyorum ben de.
Okey.
Evet, geberttim Piranha'yı da gördüğünüz gibi. Burası nereymiş lan? Oo, burada bir üf. Üf. Üf ki ne üf yani hani. Hayır, tutunamadım. O neymiş lan öyle? Iron. Boş ver şimdilik Iron'ı da. Ayran. Bizim şuradan bir gitmemiz lazım. Ha, burası da boş diyorsun yani. O zaman şunu şöyle sallayıp elimizden geldiği kadar seri bir şekilde, ama bu da iron. Dur, aşağıda bir şey mi var? Ne varmış lan aşağıda? Ha, bizim bizim demir yoluna geldik. Demir yolunu suyla kapladım kardeşim. Ne oluyor lan? Abi yarasa. Gelsene bir daha. Lan o değil, o değil, Allah'ım yarabbim. Hop, şu suyla da şu yukarıya çıkayım. Yukarıda bir tane tungstenimiz vardı arkadaşlar demiştim. Şimdi onu alabilmek için <laughs>
Bir tane solucan var, vurup vurup kaçıyor, öldüreceğim onu. Bak bak gene geldi tabii.
Aa. Lan oğlum koysana şunu şöyle ha. Ha abi koy abi. Yukarıdaki tungsten her şeyimiz olabilir. Kardeşim Blood Moon dışında geceleri korkacağımız durum başka bir durum yok. Ama oldu ki Blood Moon geldi, geçmiş olsun yani gerçekten hatırı sayılır düzeyde bizi kastıracak. Ne yapsak ki bilemedim ya. Kardeşim biraz daha tungsten, biraz daha gold. Kendimize bir gold set, bir tungsten set çekersek, tamam mı? Eye of Cthulhu'yla fightlayabiliriz. Sen nasıl olsa silahçısın hacı dayı.
Aynen, ben uzaktan uzaktan. Sen kendine çek yeter.
Aynen. Aynen, o, o, o pek bakmıyor ona da olsun. Bunları alalım. Daha obsidyen kaz kazacağız ya. Oo oo oo. Gençler gördüğünüz gibi her zaman reflekslerinizin iyi olması kesinlikle mükemmel bir şey. Sen bir şuradan. Ah, yat aşağı oğlum. Olmadı. Bu da olmadı. Lan. Oo, skeleton çağırıp ölmemiz yok mu peki?
Olur. <laughs>
Hacı dayı ne diyorsun? Skeleton çağırıp ölmemiz var bu arada ya. Met-
Abi ben mükemmel bir kaçış rotası ayarladım.
Meteorit setimiz olsa keserdik de meteorit setimiz yok. Hmm. Torçu şöyle atalım. Biz tekrardan.
Neredesin ya? Yukarı mı çıktın sen?
He, ben yukarıdan maden arıyorum abi.
Yolda şeyler var, gümüşler var, onları alıyorum ya.
Öldüğüm gümüşler falandır muhtemelen. Bir torç atalım şöyle. Buraya da bir çıkalım bakalım. O torçumuz bitti. Tabii torçu israf edersem tabii ki biter yani. Ama Allah'tan glow stick'imiz var. Oğlum ne ara geldin la? Lan oraya gitme. Al işte. Ya bir sen eksiktin. Olacağım.
Baban da mı yapı yapardı be?
Uf. Karşım inşaatçıyız. Toki dediğim gibi Toki yanımızda halt yesin.
Toki halt yemiş ya.
Ya Toki kim ya?
Sizin Tokileriniz varsa
Boy da. Şimdi ben burada tıkandım kaldım.
var ya, benim canımı görebiliyor musun sen?
Hayır.
Şu an var ya, bir kalbim var, bir kalbin üzerinde nokta var şu an. Üç canım var.
<laughs> Yani şey yapsana sen de kırmızı partiye takıl. Burası boş Hacı dayı. Şimdi bak burası boşsa o tarafa geleyim ben de, tamam mı? Bir de oradan şey bakalım. Ee, yeteri kadar tungstenimiz olmadığı için biraz tungsten farmlayalım. Tungsten ve gold. Aa, başka bir şey değil. Oo, free'den iki tungsten ne aldık? Bu copper, o iron. Hearts of Iron. Hmm.
Hearts of Iron'ımız da var bu arada ya.
Tabii ki canım. Olmaz olur mu Hearts of Iron'sız strateji oyunu demeyek ya. Hearts of Iron oynamayan. Daha ne bileyim yani diyek. Şimdi
O sırada Hearts of Iron dört ne diye bizim ekip.
aha. O da iron'mış ya. Ben geldim abi bu arada. Biraz buradan maden avlayalım. Ben buraya ne yapmışım? Onlar copper mı ya? Dur bir onlara bir bakayım. Copper'sa useless da. Copper ya.
Aha. Mob. Shop'ta ne var bakalım? Shop'u var onun.
Bu adamı çağırabiliyoruz mu hemen?
Evet. Abi tam istediğim şey. Spol, spe, Spelunker şey kanka.
Bomba.
E, glow stick.
Ben bomba aldım dokuz tane. Aa, zombi var yok ediyorum onu.
Ben şu Spelunker'den bir tane alacağım abi. Spelunker. Oha! Bak bunu ilk defa öğrendim. Birkaç tane alsam fena olmaz o zaman. Bonarrow. Hmm. O neymiş lan öyle? Ben birkaç tane alayım şundan. La git. Nerede lan benim silahım? Gel gel. Gel şimdi gel gel. Oha. İyi vuruyor. Şimdi mermileri de değiştirmenin vakti geldi ve yukarıda ben bir gold gördüm sanırım. Arkadaşlar hemen yukarıya çıkma zamanı.
Tamam, sen çık, ben buradan ilerliyorum.
Tamam, şu da silver'sa çok tatlı olur. Değilse yapacak bir şey yok. Ee, burada buraya da bir bakalım.
Aa, buralarda bir şey var.
Aa, iron.
Sarı sarı.
Sarı sarı derken?
Bir sürü sarılık var burada.
Dur hacı dayı, sen glow stick şey mi aldın? Nasıl sarılık var lan? Sen neye göre bakıyorsun lan? Şuna mı baktın acaba? Ha, Spelunker glow stick almışsın oğlum. Şunu bir öldür lan. Ateş et, ateş. <laughs> Sağa sola oğlum. Evet. O kanka ne işe yarıyor biliyor musun o sarılık? Kanka geleni keser misin?
Ne işe yarıyor? Ne?
Tamam neyse, düştü salak.
<laughs>
Abi bir tane daha geliyor. Abi o e, aldığın glow stick sana madenlerin yerini gösteriyor. Sen öldün gibi bir tık. Ateş et ateş, boş ver, silahla ateş et.
Mermi bitti. İşte o yüzden.
Kanka o zaman yukarıda git, paran varsa git paranla şey al. Ee, mermi al. Parayla mermi alabiliyorsun. İstersen mermiyi atıyorum.
Kimden alıyoruz?
Kanka Hacı dayıdan bildiğim kadarıyla ya da zenciden.
Bizim iki tane zenci var bakalım.
Seç birini ya artık, yapacak bir şey yok. Bullet balıt falan yazar işte hani. Şimdi Spelunker Glow Stick'imize bakalım. Şurada ufak bir şey. Oo, chest. Yine abi chest'e.
Musket ball diyor.
Aynen o olması lazım. Chest bulduk. Hemen chest'imize bakalım.
otuz yedi tane aldım.
Shark bait diyor. Teleport diyor. <laughs> Random location diyor.
Çok pahalı bu ya.
Ya abi biraz öyle abi, anlatabiliyor muyum biraz. Sen ilerleyen zamanda gör onu ya.
O life kristalmiş lan o. Oğlum her tarafta bir şeyler gösteriyor bu da. Aa, dur neyse şunu bir alalım. Gençler bu life kristaller bayağı işimize yarayacak. Mesela ben tank oynadığım için bana biraz daha lazım. Aa, düşme düşme. Dü- Oğlum düşeceksen ben niye attım seni oraya acaba? Neyse yapacak bir şey yok. Şurada ufaktan bir maden gördük. Kanka o aldığın glow stick, o adamdan aldığın glow stick sana madenlerin yerini gösteriyor.
Evet.
Bir de bunun potu var tabii ki. Ama işte o da bir... Ne oluyor lan? Ha, tungstenmiş. E, fena değil, bakalım kaç. Var biraz. Abi gece mi peki orada?
Aynen.
Abi aslında...
Dakikamız kimi gösteriyor? Kaç gösteriyor?
Ne?
Dakikamız kaç gösteriyor Örnek Bey?
Ee, açıkçası bir bakmamız gerekiyor. Hemen bakarız ya. Şu tungsteni kazalım, eve geçelim. Bugünlük buraya kadar diyelim. O zaman yapamadık bir şey de çünkü biraz atraksiyonlu, biraz e, şeyli geçti, olaylı geçti bugün. Hemen şunu yapıştıralım.
Kazmayla bir şey oluyor.
Ee, bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Tungstenimizi de aldık. Oo, daha çok maden var burada. O zaman
Dünya kadar mushroom var bende.
o zaman biz müsaadenizi isteyelim arkadaşlar. Bize bugünlük müsaade edin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Destekleriniz bizi mutlu ediyor.